Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte çikolatalı browni kurabiye yapacağız. Malzemelerim iki yüz gram tereyağı, iki yüz gram çikolata, bitter ve sütlü çikolata karışık kullanacağım. Kakao, bir su bardağı toz şeker, vanilya kabartma tozu, yarım su bardağı damla çikolata, ceviz ve üç adet yumurta ve tabii ki un kullanacağız. Buyurun yapımına geçelim. Öncelikle arkadaşlar, çikolata ve tereyağını benmari usulü eritmek için ocağın üzerine koyduğum sıcak suyun üzerine kasemi oturtacağım. Bu bir taraftan erirken yumurta ve şekerimizi çırpalım. üç adet yumurtanın içerisine bir su bardağı şekeri ekledim. Bir çırpıcı yardımıyla çırpıyoruz. Şeker ve yumurtayı güzelce çırptık. Şimdi de içerisine erittiğimiz tereyağı ve çikolatayı ekliyorum. Bu arada çırpmaya devam edelim. İçerisine bir kaşık dolusu kakao koydum. iki su bardağı unun içerisine bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilin ekledim. Şöyle bir karıştırayım. Yavaş yavaş karıştıralım. Kek hamurundan daha katı bir hamur elde edeceğiz. Arkadaşlar kıvamımız bu. Şimdi içerisine damla çikolatasını ve cevizini ekleyeceğim. Bir su bardağı kırılmış ceviz ekledim. Yarım su bardağı damla çikolata.
Hazırladığımız bu karışımı güzelce karıştırdıktan sonra dondurucumuza koyacağız. Bir süre hamurumuzun kendine toparlamasını bekleyeceğiz. Sonra kaşıkla yağlı kağıt üzerine alıp fırında pişireceğiz. Harcımızı dolaptan, dondurucudan çıkardık. Şöyle iki kaşık yardımıyla ceviz büyüklüğünde parçalar alıp tepsinin üzerine bırakıyorum. Birbirine çok yakın koymayın arkadaşlar. Yayılacak çünkü. Büyüklüklerini kendi zevkinize göre ayarlayın. Fırınımızı yüz seksen derecede ısıtıp hemen fırına atacağız. Yaklaşık on on beş dakika içerisinde pişmiş olacak. Bütün hamuru bu şekilde tepsiye hazırlayıp fırına atacağım. Kurabiyelerimiz fırından çıktı. Fırından ilk çıktığında arkadaşlar yaklaşık on iki dakika kadar pişirdik. Yumuşak oluyor. Sertleşmesi için zaman vereceksiniz. Soğuyunca zaten sertleşiyorlar. Yani sıcakken yumuşak olmasına aldanmayın. Fazla da pişirmeyin o yüzden. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olup beni destekleyen herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.